Dedin ya seninle TikTok'ta uğraşacağım.
He.
Evet. Geldin işte orada da şikayet. Şikayet iyi bir şey değil oğlum, ben seni burada şikayet etmiyorum ama bak ben iyi dinle.
He.
Allah bu canı alsın. Kim iş veriyor? Kim şikayet ediyor? Senden öte, bak senden öte. Niye? Yüzünle konuştuğum için, seni bozmamak için, senden öte namussuz terbiyesizdir benim gözümde.
Hı. Kim yapmış ya?
Ne?
Ben mi şikayet etmişim?
Bilmem. Bak sen ne diyorsun demiyorum.
Ee,
Ama sen ne dedin? Seninle TikTok'ta uğraşacağım dedi. Şikayet edeceğim dedin. TikTok'u açtım.
de-
300 kişiydik. Şikayet üzerine dedi. Canlı yayını kapandı dedi ve ben de canlı yayınımı şikayet üzerine kapatanlardan dilekçe verdim. Şikayetçiyim dedim.
<laughs>
Kim bana burada mevzu yapıyor, ben de ondan mevzuluyum dedim.
Yani şimdi biz burada yüzümüzü göstererek çıkıyoruz. TikTok'ta yapsak da söyleriz sana, doğru değil mi?
Bilmem.
He tamam, ben yayında benim yayınım bak benim yayınım 400-500 kişi oldu, gidin dedim Selo'yu TikTok'tan şikayet edin. Dedim. Etmişler etmemişler onlar bilir artık.
Bilmem. 7 kişi olduğu zaman TikTok'umu şikayet ettiği zaman TikTok'tan düşüyor ama aması var. Mahkeme açılıyor. Bana da buradan TikTok'tan mesaj geldi. Mahkeme açılsın mı dedi. Evet açılsın dedim. Kabul ettim. Bakalım bakayım. Kim kimi hak ediyor, kim kimi hak etmiyor. Ha, TikTok'ta neye geçiyor biliyor musun?
Geçemezsin. Ben izin ben izin ben izin verdiğim sürece geçersin.
Oğlum şu ağzını kapat ağzını. Sen izin verdiğin sürece mi?
Geçemezsin.
Sana bir şey diyeceğim lan. Ben iyi dinle.
Evet.
Keşke sen bu Sivas'ta olaydın da veya seni aldırabileceğim bir yerde olaydın da.
E hani İstanbul'da.
Şöyle kulağından tutturaydım. Seni buraya getireydim. Ve korkma dövmem.
Hı.
Getireydim de diyeydim ki lan ha bu da bu genç la diyeydim.
Ya ben sana dedim ki TikTok'a gitme, adam gibi burada takıl, sen kendi kendine TikTok'a attın kendini. Bazen benim bazen
Bilerek attım kendimi. Niye bilerek attım? Bak şimdi. Küfürü sevmiyorum.
sözlerini tutmaman gerekiyor Selo. Ben de sevmiyorum.
Aa sen bir şey daha demişsin ya.
Ne demiştim? Lafımın arkasında, her dediğim lafımın arkasındayım. Söyle.
Tamam. Bu kadar millete şahit. Tükürükçü benden özür dilesin şu bıyıklarımı keserim demişsin.
Kim lan? Sen benden özür dilersen de sen bu kılın bir tanesini kesemezsin oğlum.
Sen de bak ben senden özür dilersem sen bunları kesermişsin.
Kesmem oğlum. Kesmem.
Aa tamam millet de burada, millet de burada böyle.
Niye biliyor musun? Bak. Bir dakika.
Hı.
Bir dakika. Niye kesmem biliyor musun?
Evet.
Lan sen Allah'ın varsa benim de Allah'ım var. Kaç sefer dedin bana. Abi söz daha sana bir şey demeyeceğim. Senden canlı yayında özür dileyeceğim deyip de beni canlı yayına getirip de ondan sonra diyen sen değil misin oğlum?
Ya şimdi ben barışı bozamam. Ben barış edemem seninle.
Barışsan da barışmasan da benim aha aha bak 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 aha aha
Bak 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 bak.
aha
Aha.
bir tane beyaz tuttum bak.
Kopar.
Eğer bunu kesersem Allah bunun ömrünü kısaltsın.
Ben keseceğim ben onları.
He mi? Senin bunları kesmek için ne yapman gerek biliyor musun?
Ne yapman gerek?
Adam olman gerek.
Keserim.
Beni utandırman gerek.
Nasıl utandırabilirim?
Ben nasıl utandırırım? Şöyle utandırırım. İyi dinle. Bak iyi dinle. Ben sana kahpelik ederim, yanlış ederim, yanlış yaparım. Sen de beni yapmış olduğum kahpeliğinle, yapmış olduğum yanlışlığıyla vurursun, beni utandırırsın. Ben de bunları adam olduğum için keserim.
Ya ben bir şey daha...
Anladın mı?
Ya şu geçmiş olsun. Dün seni soymuşlar Selo ya. Çok üzüldüm vallahi.
Beni kimse soyamaz. Ben yol verdim.
Sigaranı da çalmışlar ya. Tüh.
Sana bir şey diyeceğim.
E,
Şerefsiz namussuzum şu an canlı yayını kapatırım. Kısa bir tıraş yaparım. Alo derim, onlar buraya yine gelir.
al Allah.
Vallahi gelir.
Orospu değiller mi zaten?
Hayırdır oğlum, benim evime gelen orospu olmaz.
Niye memesini gösteriyor dün yayında?
Neyini gösteriyorum?
Memesine yaklaştırmış kamerayı memesine gösteriyordu.
Oğlum terbiyesizlik etme.
E, sor sor burada.
Etme oğlum, etme yavrum. Bak ben sana sövmüyorsam, ben sana bir şey demiyorsam, bak o kızların şerefi var, senin şerefin kalmadı şu an. Hayırdır oğlum, kim kimin meme...
O benim
Ben kabak mıyım la benim yanımda memesini göstersinler.
şey.
Keserim lan adamı, keser.
Aa, tamam tamam böyle yap. Bak böyle yaptır bir de böyle yaptır. Ben yalan söylüyorsam bunlar da yalan söylemiyor. Seni severek gel.
La git oğlum, git. Git yavrum, git.
Hayır.
Git oğlum.
Git.
Niye onlar öyle yapıyor? Sana yakışıyor mu?
Yakışmıyorsan oğlum.
Ben sana da yakışmıyor.
Bazen laf konuşacağın yeri bil oğlum. Bil bil bak ayıp ediyorum.
Sana da yakışmıyor. Ben şimdi buradan çıkacağım, uzmanı yollayacağım. O senin hakkından gelir. Tamam mı?
Kim gelir?
Ben çıkıyorum. <laughs> Başka da bir şey demiyorum. Uzman gelecek şimdi.
Uzman mı gelir? Hayırdır oğlum, düne kadar uzmanın amına sövüyordun, götüne sövüyordun. Şimdi de uzman senin canın mı oldu?
Uzman benim her zaman kankamdı. Onu da ben sana yolladım. <laughs>
Bana bakın oğlum.
Evet.
Hepiniz bir olsanız Selo tek başına bir.
Biz üçümüz, sen tek Selo.
Üçünüz değil 30'unuz olsanız, 300'ünüz olsanız ne olur oğlum? Ha burada bir arkadaşı görüyorum. Bakayım ben bir istek göndereyim. Kabul edecek mi? Bakayım ben. Bir saniye arkadaşlar.